Ha, Diyarbakır'da geçinebiliyor musunuz?
Abi valla iş sorunu olmuyor yani. İş çok değil. İşsizlik çoktur yani ya. Diyarbakır'da işsizlik çok çoktur.
Evet.
Ha, yani bizim gençler komple dışarıya gidiyorlar. Diyarbakır'da olsa mesela fabrika falan. Niye Diyarbakır'da kendi evinde çalışamaz? Niye gidecek başka şehirde çalışacak? Öyle değil mi?
Ekonomik olarak yani diğer memleketlere göre bence daha uygun. Tabii zorluğu da var. Kiralar sadece biraz uçmuş. Yani kişiye göre değişiyor galiba geçim derdi diyelim, öyle diyelim.
Evet.
Kişiye göre değişiyor. Durumu iyi olanlar güzel geçiniyor.
Hocam asgari ücreti 22 bin lira geçim mi olur? Gözünüzü seveyim. Vallahi çarpma, çalmasalar, çırpmasalar hayat güzel.
Zorluklar şöyle, insanlar geçinemiyor. İstedikleri şeyleri alamıyorlar. Yeme, içme, giyim, gıda. Bunları alamadığından yaşam alanı da oluşmuyor ne yazık ki. İş imkanları Diyarbakır'da o kadar yok. İnsanlar da bu yüzden çekip dışarı çalışmaya gidiyorlar. Antalya'dır, Bodrum'dur, İzmir'dir, İstanbul'dur. Öyle yani.
Ya vallahi zordur. Geçinmek zor olmuş. Ne yapak? Abi biz de traktörcülük yapıyor. Allah'a bin şükürler olsun. Ya da bizim istirahatimiz, saatimiz yerinde ise Allah bin şükürler olsun.